Henüz yazılmamış şiir, çizilememiş gizemli resim, okunmamış aşk romanı, arasında kalınmış mavi bulutsun. Şu garip divane gönlümde solmayan, donmayan, kokusu içinde saklı, nadide nazlı bir çiçek, bilemezsin, bilemezsin. Ah, bir bilsen, bir bilsen. Fazlası oldum bu dünyada. Gözünde tüten duman, gecesinde, şafağında, gündüzünde, bölük pörçük rüyasında, tozlu topraklı kıvrım kıvrım yol. Ah, bir bilsen, bir bilsen. Bazen çözülemeyen bilmece, gönül penceresinde süzülen ışık, bilemezsin, bilemezsin. Şu serseri, aptal, şapşal, divane gönlümde nesin, nesin? Belki biliyorsun, bir perisin. Fakat anlamıyorsun, bu kesin. Anlatsam gecede, gündüzde, dörtlükte, kafiyede, hecede, dizenin ilk hecesinde ya sonunda, sesimin her bir ahenginde, sazımın her bir tınısında, yazılmayan, yazılamayan şiirde, bilmem nerede, her yerde. Ah, bir bilsen, bir bilsen.
Bazen büyütüyorsun diyor kendine. Öyle mi? Öyle mi? Onu da bilmiyor gerçekten de. Bitmiyor işte. Bilemiyor. Bitmiyor. Her daim, bazen de gizliden, bazen açıkça kalemin ucunda, bazen gizliden, gizliden. Anla işte, anla be zalim. Gönlümün perisi, sultanısın. Hem burada, hem de öbür tarafta. Anla. Ah bir bilsen, bir bilsen. Bilemezsin, bilemezsin.